Az önce deftere zarar vermeyeyim diye bayağı uğraştım. Sonunda açabildim. Bunları Hakikat Kırtasiye'den aldım İstanbul'da. Bayağıdır aradığım stickerlarda, post-itlerde pardon. Renkli post-itlerim vardı ama hep şu tonlarda arıyordum. Çok iyi oldu buldum. Bayağı sevindim yani görünce. İnternet sitelerinde var mı şu an bilmiyorum. Yani bakmadım. Orada denk geldiğim için almıştım. Ama eğer böyle bir şey arıyorsanız, çünkü butonlar her yerde yok benim bildiğim. Yani her yerde denk gelmiyorum sonuçta. Orada geldim. Aldım hemen. Siz de arıyorsanız bilginiz olsun. Bir de bir tane daha Art Creation defter aldım. Elimde üç, dört, bu beşinci oldu. Bu rengi aldım. Bu renkten vardı bende. Seviyorum aslında bu rengi. Aslında kırmızı alacaktım ama son anda bunu almaya karar verdim. Güzel bir defter. Şimdi bu videoda e, Art Creation defterlerimin kapaklarını kişiselleştireceğiz. Stickerlarım birikti çok fazla. Onları defterlerimin kapaklarına yapıştırmayı düşünüyorum. Hatta önceden şey, önceden yapıştırdığım şeyler vardı. Onlardan memnun kalmamıştım. Yani sıkılmıştım. Söktüm, temizledim kapakları. Yani şu anki stickerlarımdan daha çok memnun olduğum için onları yapıştırmayı tercih ettim. Şunları kenara çekelim. He, beş, beşinci olmuştu dedim. Diğeri de bu. Bu yatay. Lila renginde almıştım. Bunu çok seviyorum ama hala doğru düzgün kullanamadım bu defteri. O yüzden üzüyor. Bunun kapağı hoşuma gidiyor benim. Tatlı. O yüzden bunu ellemedim. Şunları halledeceğiz. Sticker şeyim, e, dosyası. Bakalım neler var. Daha çok sticker vardı ama ben biraz ayıkladım.
Daha çok kullanabileceğim şeyleri ya da daha çok beğendiklerimi. Burada karışık stickerlar var. Bazıları mesela şunlar festivalden aldım ama bunları alan kişi AliExpress'ten almış sanırım. Bunları kullanmıştım. Hatta yapıştırdığım yerler var. Yani çok tercih etmiyorum artık. Çıkarırken bir tık zor çıkmıştı çünkü. Şu, bunu ben yapmıştım ama çok şey değil. Festivalde satarken hani elimde ne var, neleri çıkartabilirim diye çıkarttığım bir şey. İlginç bir şekilde çok satılmıştı ama. <laughs> Alan olmuştu yani. Bunlar da fuardan falan almıştım. Bunlar da güzel. Bu da Periler Ülkesi'nden Nefret Ediyorum çizgi romanının bir tane karakteri, ikinci cildinde olan bir karakter. Biraz kendi stilimde, biraz çizerin stilinde karıştırdığım bir çizim. Bu da satmıştı bayağı. Büyük boyu var. İşte az önceki gösterdiğim defterde. O büyük boyu daha güzel duruyor. Bu da Stardew Valley'den Shane. Benim favori karakterlerimden. Biraz bayağı genç bir Shane oldu ya. Bu da yine ne çıkartabilirim diye çıkarttığım stickerlardan. Çoklu olanlar genelde benim oluyor. Arttı çünkü. Şunlar arkadaşımın stickerları. İsmi yazıyor hatta. Şu, şunları bir toplayayım. Şunlar. Şu. Burada da Shane var. Harvey. Bunlar çok güzel. Bunları yapıştırmaya kıyamıyorum. Bir de şu. Bunlar da Hüseyin arkadaşımın stickerları. Ondan almıştım. Bunları da seviyorum çok. Bu da Dilara'nın. Daha birçok kedi gelecek ama işte bekliyorum, bastırmaya gideceğiz falan. Yeni stickerlar da gelecek. Ama sabredemedim maalesef. Bunlar da festivalden. Animasyon festivali oluyor her yıl okulda. Şunları da oradan aldım.
Şu kırmızı kombinasyonu bir tane deftere uygulayacağım. Şu var bir de. Şunlar bir arada. Aklımda bir yerleştirme planı var. Bir de bu da başka bir tavşan. Bu var ama bu çok kullanabileceğim bir tonda sticker değil. Yani çok soluk. Nereden aldığımı bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Bunlar festivallerden. Şu benim eskiden kafamdan uydurduğum sticker. Bant yapıştırıyordum üstüne. Koruma sağlasın diye. Eski çizimlerden. Bunlar Marvel. Böyle bir tane paket oluyordu. O paketin içinde bir sürü Marvel stickerları. Şu çok güzel. Ama şunların çevresinin sarı olmasını sevmiyorum. Yani ben bunu nereye yapıştırabilirim ki? O yüzden böyle duruyorlar. Güzel yani, stickerlar çok güzel. Keşke çevresini sarı yapmasalardı. Bir de şu var. Favorilerimden. Bu. Kabartmalı bir de bu. Bunu telefon kılıfımın <laughs> arkasına takıyorum. Güzel duruyor. Bunlar böyle. Onları yapıştırmam muhtemelen. Bunlar da kartlar. Bunları da fuarlardan falan almıştım sanırım. Ya da çizgi romancılardan. Ara sıra duvarlara yapıştırıyorum. Şöyle düşünmüyor değilim. Bunları da kenara alalım. Şimdilik böyle. Yani nasıl bir plan yaparım düşünüyorum. Keşke altına çizmeseymişim. Bir de eski stickerlerden kalma çıkartırken hasar oldu. Üzdü beni bayağı. Şunlar zaten birlikteydi. Bu ikisini yan yana koyacağım. Kapatabilirsem o mavileri iyi olur. Güzel duruyor aslında. Bu defteri şöyle yapabilirim diye düşündüm. Kenara alalım. Şimdi bu yeni aldığım var. Bir de şu var. Yani kapandıklarında şurası da kapanıyor. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.